Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz çiçeklerin yapımını anlatacağım. Bakın çok güzel, bir de basit, hepimizin yapabileceği bir model. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Bunun için benim kaleme ihtiyacımız var. Siz isterseniz bakın şöyle parmağınıza dolayabilirsiniz ama biraz büyük olabilir. Bakın şu parmağıma doladığım bir e, orta tarafı. Bu da kalemle yaptım. Bunun için kalemimize sekiz defa dolayalım arkadaşlar. Ben bunda lif ip kullandım. Ee, şu da normal bebek yünü arkadaşlar. İstediğiniz iple yapabileceğiniz bir model. İnce olursa daha şık duracaktır. Bunlar ince bir ip çünkü. Şimdi buraya sekiz defa ipimizi dolayalım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kalemimizden çıkarıyoruz ipimizi. Bakın ortasında şöyle içerisinden alaraktan, bataraktan toplamda üç sıra böyle yapacağız arkadaşlar. iki, on iki defa batıyoruz buraya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın. on iki defa battık. Ve şimdi şurada birleştiriyoruz kayma yöntemiyle. Bakın. Daha sonra yine tekrardan on iki defa daha böyle batacağız bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki bakın. on iki ve şurada birleştiriyoruz bakın. Birleştirme yerimiz. Ve bir sıra daha gideceğiz bu şekilde. Bir sıra daha gidelim. Evet arkadaşlar bakın toplamda üç sıra yaptık ve şimdi yine buraya kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra sekiz tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın şu şekilde döndürüyoruz. Bakın üç defa ipimize, tığımızı ipimize doluyoruz ve tekrar zinciri battığımız yere batıyoruz bakın. Daha sonra bir, iki, üç, dört defa da çektik arkadaşlar bakın. Şimdi ipimizi dolayıp buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz defa buraya battık bakın. Daha sonra başını dolayıp tekrar aynı battığımız yere batıyoruz ve ipi içinden çekiyoruz bakın arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Bakın. Yine sekiz tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar yine aynı battığımız yere kaydırma yöntemiyle batıyoruz bakın. Daha sonra bakın şuradaki battığımız yerlere birer batıp kaydırıp iki tane bakın. Yine sekiz zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İpimize üç defa doluyoruz. Aynı battığımız yere bakın arkadaşlar. Aynı battığımız yere batıp bakın aynı şekilde yaptık. Şimdi yine başını dolayıp dokuz defa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine başını dolayıp aynı yere batıyoruz. Aynı yere battıktan sonra bakın içerisinden geçiriyoruz ipimizi. Yine sekiz zincirle aşağı iniyoruz arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dibine battık. Bakın ikinci yaprağımızı yaptık. Yine bakın şuradan bir kaydırdık. İkinciyi battık. Bakın. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın. sekiz zincir çektikten sonra üç defa doluyoruz. Yine aynı yere batıp bir, iki, üç, dört defa da çekiyoruz arkadaşlar. Tekrardan içine dokuz tane batıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine başını dolayıp aynı yere batıp ipimizi içinden çekiyoruz bakın.
Yine sekiz zincir çekip iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve aynı yere batıyoruz. Toplamda üç tane oldu. Bu şekilde altı tane yaprak yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben beş yaprak oluşturdum yine. Ee, sizinle birlikte son yaprağımızı da yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç defa doluyoruz. Yine aynı yere bir, iki, üç ve dört defa çektik. Şimdi yine burada başını dolayıp dokuz defa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz defa doladıktan sonra yine başını alıp aynı yere batıyoruz. Ve ipimizi bakın içinden geçiriyoruz. Burada birleştirdik. Yine sekiz tane zincir. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine battığımız yerin aynı dibine batıyoruz bakın arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. İpimizi arkadan temizleyelim arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, çiçeğimiz oluştu. Ben çok beğeniyorum bu çiçeği arkadaşlar. Bakın çok güzel ve şık duruyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olanlar için de kolay gelsin. İyi günler diliyorum.